Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Minecraft Survival beşinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, geçen bölüm e, öldük. Evet, beklenmedik bir şekilde öldük arkadaşlar. Ne diyebilirim ki? <clears throat> O kadar full elmas settik ve tüm elmaslarımız gitti. Sadece üç elmasımız var gördüğünüz gibi. Ve ben arkadaşlar yeniden kasılmak istiyorum. Yeniden elmas set olmak istiyorum. Ama bu sefer daha dikkatli olacağım arkadaşlar. Tamam, ilk önce maden yapacağız yine. Ben yine keseceğim. Sonra arkadaşlar inşallah bir sıkıntı çıkmazsa e, tarım iş yerine girişeceğiz arkadaşlar. Tarımdan sonra da e, artık Spawner X P farmını bu bölüm bit yapacağız. Ama bizim inşallah Nether'da ruh kumu bulabiliriz. Ruh kumu bulamazsak çünkü farmı yapamayız arkadaşlar. O yüzden garanti veremiyorum. Şimdi ben geçen bölüm fark ettim ki farm malzemelerini ben sandığa koymuşum. O yüzden mutluyum. Bir daha uğraşmak zorunda değiliz. Ama işte zırhlarımız gitti. Ah be. Geçen bölüm full elmas settik. Neyse neyse neyse. Şimdi maden yapacağız. Ve evet. Arkadaşlar, maden yaptım bir sürü ve gördüğünüz gibi envanterimde toplamda elli bir tane elmas var arkadaşlar. İnşallah bir daha ölmeyiz. Evet, şimdi bir daha elmas aletlerimizi yapalım. Evet, toplamda toplamda diyorum on altı tane elmasımız kaldı. Full elmas set olduk yeniden. Yaşasın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi biraz tarımla uğraşacağız. Bir küçük bir tarım arazisi yapacağım. Odunumuz da azalmış bu arada. Biraz da odun kazalım. Tamam, bu kadar yeterli olur. altmış dört tane tahta. Şöyle çitleri alacağım. Su kovası var mıydı? He, farm malzemelerinden. Neyse, bunları kullanayım şimdilik.
Tamamdır. Bu kadar yeterli de. Ya otuz bir tane olmuş tam olarak. otuz bir tane çitimiz var arkadaşlar. Şimdi tarım arazisi nereye olsun acaba? Bence arkadaşlar şimdilik bir buraya buğday tarlamızı yapalım. Buğday aslında sadece buğday yok da karpuz ve balkabağı tohumu da var. Şimdilik buraya küçük bir yer yapalım. Başarımımızı da aldık arkadaşlar. Ve tamam. Buğday tarlamız ve karpuz balkabağı tarlamız hazır. Güzel. İyice gelişiyoruz. Tabii e, arkadaşlar burası kalıcı olacak. Niye kalıcı olacak? Çünkü e, daha büyük tarlalar yapacağız. Ama şu an başlangıç için bu kadar tarla yeterli bence. Şimdi bir uyuyalım. Akşam oluyor. Sonra Spawner X P farmına geçebiliriz. Ama ilk önce tabii ki de ruh kumu bulmam gerekiyor. İnşallah bir sorun olmaz. Arkadaşlar ben bir de şu suları bir iki dakika alacağım. Sınırsız su kaynağı yapacağım çünkü. Benim aklıma niye daha önce gelmedi hiç bilmiyorum ama. Şuraya bir sınırsız su kaynağı yapabiliriz. Tamam. Evet, sınırsız suyumuz var artık. Su sıkıntımız da yok. Tamam, tekrar koyalım şuraya. Tamam, malzemeleri buraya koydum. Şimdi en zor kısımlarından biri ruh kumu bulmak. He, bu arada ben blok almayı unutmuşum yanıma. Blok alacağım biraz. Şimdi çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle çok dikkatli olacağım. Ben bir şu taraflara doğru gitmek istiyorum. Belki orada bir şey bulabiliriz. İnşallah bir gaz falan gelmez ya. Çok kötü olur gaz gelirse. Oo, burada magma küpleri var. İnşallah bir şey olmaz. Ee, saldıracak mısınız? Peki. Gelin. Aa, hayır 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 hayır.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Aa, hayır, gaz da var. Sakın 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 sakın. Sakız ne alaka? Sakın. Hayda. Arkadaşlar o kadar sıkıntılı bir yerde doğmuşuz ki. Ben şu obsidyenleri alacağım, başka yere portal kuracağım. Böyle olmayacak. Tamam. Şimdi nereye kursak acaba portalı? Hmm, bence şimdilik bir buraya port-, portal kuralım. İnşallah güzel bir yerde doğarız. Huh, hadi bismillah. Abi nasıl? Nasıl oluyor bu? Nasıl yani? Biz niye aynı yerde doğduk? Aa, benim portalı daha uzak yerlere kurmam gerekiyor. Şuralara falan kuracağım. Tamam. Burası, buraya yapabiliriz sanki. İnşallah yine bazaltla doğmayız ya. Hadi bakalım. Abi bir şey diyeceğim, biz niye burada doğuyoruz? Bunda bir sıkıntı var. Ben sürekli portalın yerini değiştiriyorum ama niye hep aynı yerde doğuyoruz? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bu durumdan hiçbir şey anlamadım. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Git. Of ya, ne yapacağız? Arkadaşlar, ben nerede doğdum? Ben neredeyim ya? Arkadaşlar Nether portalım mı baklı? Ben hiçbir şey anlamadım bundan. O o o. Şuradan sana vursam.
Tamam, şu yönden girmemiz gerekiyordu sanırım. Abi ben kafayı yiyeceğim ya. Ben gerçekten kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu portal konusunu ben hala anlayamadım. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Direkt oradan portaldan gireceğiz. Ve oradan ruh kumu bulmaya çalışacağım. Çünkü çok kafam karıştı yani. Bayağı bir uğraştım da. Aa, köpek. Bu benim, benim köpeğim değil diyecektim. Şöyle kapatabilir miyim? Ben o taraftan gitmeyeceğim. Şuradan tabii bir yer varsa diyecektim. Tamam, şuradan bir yol yapalım. Tamam, ben şuradan gideceğim. Ve Ruh Kumu Vadisi biyomu arayacağım. Daha doğrusu ruh kumu arayacağım. Ve evet, sonunda Nether Wastes, Wastes biyomunu görebildik arkadaşlar. Sonunda normal nefes alabileceğimiz bir biyom. Ama bizim Soul Sand Valley ve yani Ruh Kumu Vadisi biyomu bulmamız gerekiyor. O yüzden blok koymaya devam. Evet, uzun bir yolculuğun ardından Ruh Kumu Vadisi biyomunu görebildik. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen bir tane ruh kumu alıp hatta birkaç tane daha alayım, ne olur ne olmaz. <clears throat> Birkaç ruh kumu aldıktan sonra eve gideceğim. İnşallah yolda da bir şey olmaz. Çünkü arkadaşlar Nether portalı otuzlu X bölgelerindeydi. Şu an iki yüz kırk sekizdeyim. Yani bayağı bir uzun yolumuz var ve aşağısı lavlarla dolu. Çok tehlikeli. Ya da onu geçtim, bir gaz bize hemen vursa direkt lava düştük, öldük yani. Şimdi biraz iskeletlere ve piglinlere görünmeden biraz ruh kumu toplayacağım. Ve gideceğim. Tamam, bu kadar yeterli. Oo, iskelet bizi gördü. Ben kaçar, seni öldüreyim ya. Sen başıma bela olacaksın. Gel bakayım sen, tamam. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde evimize gidelim.
Evet, sonunda evimize gelebildik. Sonunda ruh kumu toplayabildim arkadaşlar. Yani iki bölümdür yapmaya çalışıyorum. Bu arada yine burada doğduk ama çok saçma. Arkadaşlar yani yorumlara yazın niye böyle oldu. Gerçekten çok ihtiyacım var sizin katılımlarınıza. Bu arada bir baktım elli üç abone olmuşuz. Gerçekten size çok çok teşekkür ediyorum. Evet, geldik sonunda. Buğdaylarımız da büyümeye başlamış. Güzel. Şimdi bir envanterimi düzenleyeceğim ve sonra Spawner X P farmını yapmaya başlayabiliriz. Tamam, şu patatesleri de pişireyim. Zaten, e, az var. Oo, yağmur yağıyor bu arada. Akşam olmuş mu? He, olmamış. Bir akşam olup yatsak da güneşli olsa hava. Ama neyse, güzel. Ekinlerimiz büyüyor. Gerçekten güzel gözüküyor. Hele şu balkondan var ya, çok güzel gözüküyor gerçekten. Ve şu balkondan yağmuru izlemek ayrı bir keyif veriyor. Gerçekten muhteşem. Tamam, uyandık. Yağmur da bitti. Şimdi eşyaları aldım. Şimdi oradaki mağaraya gideceğim. Ve artık Spawner X P farmını inşa etmeye başlayabiliriz. Bu arada meşale almayı unutmuşum. Meşale de alınca işimiz bitecek. Sonra yapımına başlayacağız. Tamam, yirmi dört tane meşale yaptım. Bu si-, bu bize yeter. Oh, bir buğdayımız büyümüş bile. Ee, yanlışlıkla kırdım. Çok pardon. Neyse, bir daha ekelim. Tamam, şimdi o mağaraya, pardon, spawner'a gitmeye başlayabiliriz sanırım. Hiçbir eksiğimiz yok. Arkadaşlar bir de burada okyanusa açılan bir yer varmış. Burayı görmemiştik bak. Buradan denize açılabiliriz. Evet, mağarayı bulduk. Oh. Spawner şurada.
Tamam. Yanıma meşaleyi alayım. Tamam. Çok güzel. Güzel bir sorun çıkmadı. Burada ne var? Oo, elmas at zırhı var. İpler var. Barut var. Müzik diski var. Diski var. Cat. Kova, ip. Balkabağı. İyi. Burada kömür, çürük et, redstone bir şeyler. Burada aynısı, aynı müzik diski var. Hmm. Şimdiden benim envanterim dolmaya başladı yalnız. Gereksizleri şöyle bir atacağım. Tamam, biraz boşaldı gibi. Şöyle şunları buraya koyalım. Ayrıştıralım. Tamam. Arkadaşlar şimdi Spawner X P farmının yapımına başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar, evet sanırım başlayabiliriz. İlk önce arkadaşlar tavanını ayarlayacağız. Biraz yanıma blok aldım. Evet, şimdi spawner'a iki blok yükseklikte bir tavan oluşturacağız. Üçüncü blok ise bizim tavanımız olacak. Şimdi buraya kırıyorum ve buraya kapatıyorum burayı. Ve bloğum yetmedi. Biraz daha blok alacağım. Tamam. Tamam, tavanı ayarladık. Gördüğünüz gibi iki blok. Şimdi arkadaşlar buradan burası dört blok olacak. Her taraftan dört blok olacak arkadaşlar. Beşinci blok ise duvar olacak. bir, iki, üç ve buraya kazıyorum. bir, iki, üç, dört oldu. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç ve dört. Şimdi buraları kazacağım.
Bu arada şöyle crafting table yapacağım hemen. Taş kazma yapacağım çünkü elmas kazmam kırılsın istemiyorum. Tamam. Şimdi kazmaya devam edebiliriz. Hop, aşağı düştü direkt. Hoppala. Havuz atlar gibi atladı. Evet. Gördüğünüz gibi şu an her yer iki blok. Ve toplam alanda dört dört hepsi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ve bir, iki, üç, dört. Şimdi aşağısını iki blok kazacağız. Toplam beş blok yüksekliğe sahip olacak. Tamam. Aşağıya doğru yüksekliğini de ayarladım. Gördüğünüz gibi iki blok yükseklikte burası da. Toplam dokuza dokuz bir alan olacak. Şimdi geçici bir su kaynağı oluşturacağım. Sınırsız su kaynağı. Tamam. Şuradan bir çıkalım. Şimdi bunları dolduruyorum. Ve herhangi bir tarafından şöyle her yere su döküyorum. Tamam, bunları doldurdum. Şimdi sınırsız su kaynağını kapatacağım. Ama ilk önce kovalarımı dolduracağım. Ve sonra kapatacağım. Ve tamam. Şimdi sıradaki olay, buradan bir blok kazacağım. Ve buradan yine su döküyorum. Sonra burası boş. Tamam arkadaşlar. Şimdi aşağı kazdık. Sonra Göstereyim size. Kaydı başlatmayı unutmuşum da o yüzden çok özür dilerim. Şimdi normalde böyle, böyle burası böyle olacak. Buraya bir blok aşağı kazıyorsunuz. Sonra üç blok bir kere, sonra üç blok bir kere daha ve bu kadar. Sonunda böyle bir görünüme sahip olacak. Şimdi şurayı kırıyorum ve buraya duvar koyacağım. Tamam. Şimdi sonra buraya bir ruh kumu. Sonra da şunu alayım. Buraya iki tane tabela koyuyorum. Ve sonrasında burayı kırıyorum. Böylelikle su buraya inmiş oluyor. Sonra burayı kıracağım ve buradan yirmi beş blok yukarı kazacağım. Arkadaşlar burası çok yüksek olduğundan böyle bir sıkıntı oldu. Siz daha derinlere yaptıysanız böyle bir sıkıntı olmaz. Burayı ben yükselteceğim şimdi maalesef. Kötü duracak ama yapacak bir şey yok. Tamam, şimdi ayarladım. Ee, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, pardon yanlış yapmışız. Şimdi burası spawnların, yani yukarı çıktığımız alan. Şimdi böyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu kadar kazıyorum. Bu arada kazdığım taraf spawner'ın tersine doğru giden yön. Yani spawner'dan uzaklaşacak şekilde ki yönden buraya doğru kazmanız. Ve sonrasında şuraya bir tabela ve şuraya bir, pardon, şurayı kazacağız tabii ki de. Tamam, şimdi şuraya su ve aşağı ineceğim şimdi. Evet, su buraya kadar geldi çünkü tabela onu engelledi. Şimdi aşağı ineceğim ve oraya su yosunu koyacağım. Ve bu yosunları kıracağım sonra. Ve büyük, yani çok hızlı bir su asansörümüz olacak. Ve buradan zombileri taşıyabileceğiz. Şimdi buradan geri yirmi üç blok aşağı ineceğim. İnemiyorum. Ben burayı halledip geleyim.
Ve tamam, yirmi üç blok kazdım. Şimdi burayı istediğiniz gibi ayarlayacaksınız. Ben biraz açacağım burayı. Evet, ben böyle şu an küçük bir yer ayarladım. Burası vurma yerimiz olacak. O yüzden istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tabi böyle kalmayacak. Buraya bir süsleriz ama şu an yapmayacağım onu. Daha sonra yapacağım. Şimdi bizim aa, sandık sandığı herhalde yukarıda unuttum ben. Neyse, şuradan bir tane yeni bir sandık yapalım bari. İyi ki odunları toplamışım vallahi. Ha, bu arada crafting table kalsın burada. Boş gözükmesin en azından. Neyse, şuraya bir sandık. Buraya bir tane sandığa bağlı huni. Şimdi şuraya bir iki tane blok. Şu basamaklar. Ama şurayı kıracağız. Tamam. Buraya iki tane basamak. Böyle vuracağız zombi. Şimdi arkadaşlar son bir şey daha kaldı. Spawner'a gideceğiz. Meşaleleri kıracağız ve üstüne de basamak koyacağız. Ve hazır derken neyse siz gidin. Hop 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 hop. Bakın su asansörüyle yukarı çıkıyorlar. Sen deyin bakayım. Allah, ben de çıktım. Allah, yanlış bir şey yaptık sanırım. Oo! Ve olay bitmiştir abi. Arkadaşlar şu an başka bir şey kalmadı. Sadece burada A F K kalacağız. Bakın hal zombiler gelmeye başladı. Böyle çok yaklaşırsanız da vurabiliyorlar. O yüzden dikkat edin. Şöyle uzaktan uzaktan vurmaya çalışın. Evet, böylece zombi spawner X P farmı hazır. Arkadaşlar bununla birlikte iskelet spawner'ını da aynı taktikle yapabilirsiniz arkadaşlar. Aralarında hiçbir fark yok. Sadece iskeletle zombi düşürdüğü eşyaları farklı. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.